E-Devlet verileri çalınmış. Ya arkadaşlar, ben artık anamın don renginin rastgele adamlar tarafından bilinmesi konusunda mutlu değilim. Yani bence artık ülkenin datasına şöyle toplu bir reset atalım. Yeter artık. Harbi yeter. Toplu bir reset bak. Yemin ediyorum herkese baştan E-Devlet'ten e, yeni T C kimlik numarası. Ya dünya arkadaşlar, Zimbabwe'de bile Zimbabwe kimlik numarasını bu kadar kolay bulamazsınız bir insanın. Harbiden söylüyorum yani şu an mecliste olsam yapacağım ilk şey bu olurdu. T C kimlik numaralarını değiştirmek olurdu. Tabii güvenliği sağladıktan sonra. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar, bittik yani, her şeyimiz biliniyor. Ya server'a wipe lazım abi. Server'a bir wipe atmak lazım. Caha, caha yapılır. <laughs> Yo, ciddi manada bu server'a wipe şart arkadaşlar. Yani şu anda hepimizin T C kimlik numarası ortada. Araba plakaları bilmem neler, cartlar curtlar zaten ortada. Yani artık bu sızıntı değil, anlatabiliyor muyum? Yani on beş yaşındaki çocukların kölesi olduk. Abi ne olur sikme diye dolaşıyoruz. on beş yaşında çocuklar datamızı alıyorlar. Covid hastası yazıyorlar bizi. Bilmem neler yapıyorlar. Ve işin ilginç yanı bunu bütün herkes biliyor. Ya mesela siber polis bunu biliyor. Ya diyor ki ne yapalım diyor. Biliyoruz diyor. Evet, bu datanın diyor I C Q'da falan satıldığını biliyoruz. Peki ne yapayım diyor yani. Bu bilgiyle ne yapmam lazım? Ne yapacak adam? Adam ne yapacak? Bir gün kalkıyor yemek sepeti çaldırıyor. Öbür, öbür gün kalkıyor öbürü çaldırıyor. Bixi'den geldik. Hoş geldiniz Can Canolar. Hoş geldiniz. Gitarda Can Cano. Aleykümselam, aleykümselam. Lan Bixi'nin gülleri ne yapıyorsunuz lan? Mesut Çevik son tweet. Mesut'u yine mi çağırmışlar ya? Her şeyimiz çalındı. Her şeyimiz çalındı. Ya bu şöyle bir şey. Arkadaşlar bakın, bu şöyle bir şey. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık sadece polis değil, herkes G B T taraması yapabilecek demek. Artık herkes G B T taraması yapabiliyor. Anladın mı? Yani bu ülkede artık G B T taraması özgürlüğü mevcut arkadaşlar. Yani kimse benim G B T taraması yapma özgürlüğüme karışamaz. Ben birinin G B T'sini taramak istiyorsam eğer bunu tararım. Kimse de bana tarayamazsın kardeşim diyemez. Bundan sonra böyle. O yüzden e, datamızın ruhuna bir El Fatiha gelsin. Rest in peace my data.
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.